Bolu'da faaliyet gösteren ÖZTÜRK OTO Yedek Parça firmasına konuk oluyoruz. İşletme sahibi Ömer Öztürk bizlere hizmetlerini anlatıyor.
İsmim Ömer Öztürk. Dükkanın ismi Öztürk'ten geliyor. ÖZTÜRK OTO Yedek Parça. Verdiğimiz hizmetler müşterilerimize hani özellikle hani orijinal parça istediği zaman orijinal parçaları, mesela hani Fiat'ın orijinal parçası Opar'dır. Bunları istedikleri zaman hani elimizde temin, yani çok giden şeylerden elimizde temin ediyoruz. Özellikle araçların yağ bakımları, orijinal olarak filtreleri, bunların temini konuda zaten hani hazırlıklı olduğumuz için müşteri geldiği zaman bize orijinal filtrelerini çıkar dediğimiz zaman bütün olarak hani aracın filtrelerini çıkarıp müşteriye bu şekilde veriyoruz yani filtrelerini. Şimdi bu yani burada hani çok kullanılan parçalar, hani şöyle söyleyeyim. Araç arıza neden yapar? Mesela hani yolda hani ön takımıyla alakalı herhangi bir problemi olduğu zaman ön takım parçaları elimizde mevcut. Yağ bakımı yapılan bütün araçların yağ bakımı parçaları elimizde mevcut. Ya da hani şöyle söyleyeyim, süspansiyon konusunda veyahut da hani suyla alakalı radyatör konularında sıcakta arabada herhangi bir ufak bir genleşmede radyatörlere patlıyor. Mesela yani o konularda hani radyatörlerimiz bütün araç gruplarının mevcut. Yani bunlar çok giden parçalar olduğu için elimizde tutuyoruz. Burada 3 kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz. 4 tane kişi, 4 kişiydik normalde. Birisi askere gittiği için 3 kişiyle. Tabii işimiz hız. Yani burada önemli olan hız. Araba liftteyken mesela yağ bakımı yapılıyorsa hemen gönderdiği zaman bir dakikada filtrelerini bulup bir dakikada ustaya gönder. Yani hız çok önemli burada. Bizim parça tedariğinde. Eğer elimizde yoksa da 10-15 dakika içinde bulup diğer tedarikçilerimizden ya da hani buradaki parçacılardan tedarik edip ustamıza güler yüzle hizmeti veriyoruz yani. Özellikle aracın bakımları, yani 10.000 kilometrede bakımı yapacaksa illa 10.000 doldurması gerekmiyor. 9.000-9500 kilometrede bakımlara gelmesi gerekiyor. Ve bir insanın bir tane ustası olması gerekiyor. Her yere gitmeyecek bir insan. Sonra en büyük sıkıntı gene müşterimizden doğuyor. Bizde bizim anlayışımız şudur. Müşteri her zaman haklıdır. Ama şu konuda hani biz o konuda şikayetçiyiz. Herkese her yere gitmemesi gerekiyor müşteri.